Selamünaleyküm arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün anlayacağınız üzere Arapça değil de Türkçe bir video çekiyorum. Peki videomuzun konusu ne? Bana çok fazla sorulan Erasmus nedir? Erasmus stajla Erasmus öğrenim arasındaki farklar nedir? Mısır'a nasıl gidiyorsun? Daha tam olarak netleşen bir şey yok Mısır için ama inşallah olursa Erasmus stajla gideceğim. Ee, o zaman programı ikiye ayrılıyor.
Başlayalım.
Erasmus staj ve Erasmus öğrenim diye. Erasmus öğrenim programında eğitim görüyorsunuz. Erasmus stajda ise adı üstüne staj görüyorsunuz. Peki arasındaki farklar nedir? Birincisi Erasmus programında, Erasmus öğrenim programında üniversitenizle diğer üniversite arasında bir ittifak, bir anlaşma olurken Erasmus stajda herhangi bir anlaşma olmuyor. Ben bunu e, çoğu kişiye söylerken e, zorlandım. İnanmayan insanlar oldu ama Erasmus stajda e, üniversite ile başka üniversite arasında ittifak olmuyor. Siz kabul mektubu bulmaya çalışıyorsunuz. E, Erasmus stajda e, alanınızla ilgili, mesela ilahiyat okuyorsanız ilahiyatla ilgili bir kuruluşta staj yapma talebi gönderiyorsunuz. Onların kabul etmesi sonucunda da stajınıza başlıyorsunuz. Ya da mühendislik diyelim, mühendislikle alakalı herhangi bir kuruluşa, yurt dışındaki bir kuruluşa e, davet mektubu gönderiyorsunuz. E, mektubu almanız sonucunda da e, staja kabul e, görüyorsunuz. Bu şekilde. Benim Erasmus maceramdan bahsedecek olursak, üniversitedeyken ben hep zaten bir Mısır hayalim hep vardı ama Erasmus'u da çok fazla duyuyordum ve etrafımda yapan insanları da duyuyordum başka fakültelerden tabii. Ben böyle sürekli Erasmus yapmak istiyorum, Erasmus yapmak istiyorum ama e, bir öğrendim bizim fakülte, yani ilahiyat fakültesi okuyorum. Ben şey diye tahmin ediyorum, işte Arap ülkelerine gideceğim. Sanırım e, Sakarya Üniversitesi Kudüs'e gönderiyordu. E, bir yer Ürdün'e gönderiyordu. Bu şekilde hep böyle e, yani Arap ülkelerini gönderen okullar duydum. Ben bizimkine biraz araştırayım derken önüme hangi ülke geldi dersiniz? Hollanda. E, Hollanda için de Arapça sınavı değildi, İngilizce sınavı istiyorlardı. Ama maalesef ki benim İngilizcem çok yani çok kötüydü. Hiç yoktu yani, bayağı azdı. Neyse birazcık İngilizce çalışayım belki olur diye İngilizce çalışmaya başladım. Ee, araya korona falan girdi. Ondan sonra birazcık insanın hevesi kaçıyor tabii bu süreçte. Daha sonrasında bir Rize'de okuyan bir arkadaşım, yudum çay alayım. Rize'de bir okuyan arkadaşım Erasmus stajla birlikte Belçika'ya gitti. İşte ona sordum, dedim ki sen nasıl gittin, işte Erasmus'ta falan gittim dedi. Hani son sınıftasın sen nasıl gidebildin diyorum. Ha dedi ki hani Erasmus stajda son sınıf olmanın önemi yok. Hatta son sınıf olman daha avantajlı. Çünkü eğer son sınıf olmazsa işte stajın uzayacak, dönemin belki uzayacak. Bir de staj yani hani üniversiteyi bitirmiş olma daha iyi. Bir de şöyle bir şey var. İlişkinizin kesiliyor olması hiçbir şey değiştirmiyor. Yine Erasmus staj yapabiliyorsunuz. Yalnızca son sınıfta girmiş olmanız gerekiyor bu sınava.
Yani ben hatta sözlü sınavımda, mülakatta üç hocam vardı. Üç hocamdan bir tanesine çok anlatma, anlatmaya çalıştım. Hani üniversiteyle ilişkinizin kesiliyor olması bir şey ifade etmiyor. Yine Erasmus staj yapılabiliyor hocam diye çok söyledim. İnşallah Erasmus stajda ben Mısır'a giderim. Kendisi bu fikrini değiştirmiş olur diye temenni ediyorum. E, bu şekilde seneki olan e, bizim fakülteyle Yermük Üniversitesi'nin arasındaki e, anlaşmadan dolayı Erasmus öğrenim sınavını sınavı Arapçaydı. Ama Erasmus sınav, sınavı, staj sınavı İngilizce diye biliyorum. Ben başvurumu yaptım. Ondan sonra e, sabah kalktım, gideceğim sınav sabahı. Dedim ki ya zaten İngilizcem yok. Gitsem mi gitmesem? Neyse dedim, hani bu kadar söylendin, kayıt yaptırdın Rabia, git bir şansını dene. Yani böyle biraz sallarım belki tutar mantığıydı. Bir de hani o kadar söylendim söylendim gir yani bu sınava. Gittim e, sınav, sınava gitmeden önce işte yerini de tam bilmiyorum. Otobüse bindim. E, böyle sürekli yer yön duygusu olmayan, sürekli her yeri karıştıran bir insanım. Arkadaşım Sevgi'nin evini beş kere yanlış <laughs> giden bir insan olaraktan e, otobüse binince dedim ki abi dedim bu buraya gidiyorum. Yok kardeşim dedi. Hani yanlış tarafa binmişsin, karşı taraftan bineceksin. Tabii şaşırdık mı? Hayır. Ondan sonra karşı taraftan otobüse bindim. Gittim okula. Gittikten sonra okulun e, şeyinde listeler var böyle hani hangi sınıfta olduğumuza dair. Ben o listelere bakıyorum, adım yok. Bakıyorum bakıyorum adım yok. Ondan sonra görevlinin yanına gittim, işte adım yok falan dedim. Yukarı çık dediler. Yukarı çıktım. Diyorum ki benim adım yok. İşte internetten bakalım, hani sistemden bakalım. Adını söyle, Rabia Özdemir diyorum. Bakıyorlar yine yok. Acaba kayıt yaptırmadım mı diyorlar. Ben içimden diyorum ki acaba kaydet butonuna basmadım mı? Ama onlara dedim ki yok yok ben yaptırdım. İşte şey Erasmus koordinatörlüğüyle görüş Rabia dediler. Ondan sonra ben böyle dedim ki ya tamam olmayacak, zorlamanın anlamı yok yani. Gidiyordum, yarı yoldan tekrar döndüm. Dedim ki Erasmus koordinatörlüğünün numarasını verebilir misiniz dedim. Onlar da verdiler. Ondan sonra ben koordinatörlüğü aradım. Dediler ki işte Rabia senin adın işte e, İlahiyat Fakültesine gireceksin. Hani senin adın İngilizce'de değil de Arapça'da. Ben şok oldum yani, bir yandan da çok sevin, yani bir yandan da değil çok sevindim hatta. Dedim ki hani ama ben Erasmus staj yapacağım, hani Erasmus e, öğrenim değil. Onlar dedi ki tamam fark etmiyor. Sen ilahiyat okuduğun için biz senin adını Arapçaya verdik. Tabii bunları önceden belirtmeleri lazımdı da olsun. Ben işte tamam dedim ama dedim ben sınavda başarı elde edersem e, işte Avrupa'ya değil de mecburen Arap ülkelerine gideceğim. Doğru değil mi dedim. Onlar da evet dediler. Tamam o zaman çok güzel benim için. Neyse çıktım sınavdan, işte şey hatta görevli bana dedi ki ama sınav onda dedi, geç kalmışsındır yetişemezsin dedi. Ben de Esma ile sürekli irtibat halindeyiz. Esma dedi ki bizim sınav on birde. Ben de kadına dedim ki hani e, sınav ilahiyatın Arapça sınavı on birde. Tamam dedi, hani koş yetişirsin inşallah falan dediler. Ben de hemen çıktım. İşte otobüs bekliyorum. Otobüs yok. Aksilikler bir türlü bitmiyor. Ondan sonra bir baktım e, işte gelmiyor otobüs yani. Bekliyorum bekliyorum. Uçan kuş dahi yok yani. Öyle kıyı köşe bir yerde sınav koymuşlar. Ondan sonra görevliye sordum, dedi ki bugün pazar gelmez otobüs dedi. Ben nereden peki? Aşağıdan bineceksin. Aşağı bir koşuyorum, bir koşuyorum, bir koşuyorum. Ondan sonra koştuktan sonra otobüse bindim. Hemen hızlıca indim. E, fakülteye Esma ile buluştuk. Sınava girdik. Önce bir yazılı sınava giriyorsunuz. O yazılı sınavı elli üstü alırsanız sözlü sınava girmeye hak kazanıyorsunuz. Ee, yazılı sınavına girdikten sonra bir müddet bekledik. Daha sonra sözlü sınavına girdik. Komisyonda üç hocamız vardı. Ee, bu hocalarımız bizlere işte pratik bir şeyler sordular. Daha sonrasında birazcık kitap okutturdu, okutturdular. Bence kitap okutturulmamalı yani Erasmus sınavında kitap değildi. Daha çok pratiğe önem verilmeli diye düşünüyorum. Yani bu benim kanaatimce. Umarım hocalarım kızmaz bana. Stajda sadece başvuran ben vardım Arapça sınavına. Eğer elli üstü alsaydım zaten hak kazanacaktım. Elhamdülillah ben de e, sözlü sınavıyla birlikte e, iyi bir puan aldıktan sonra kazandığımı öğrendim. Peki her şey bundan sonra başlıyor aslında. Kabul mektubu bulmakta. Kabul mektubu bulmak için Mısır, Mısır Yunus Emre Enstitüsü'ne, Kudüs ve Filistin'deki Yunus Emre Enstitülerine ve başka enstitülere başvurdum. E, açıkçası e, en baştan beri hani hep zaten Mısır istiyordum. Mısır'dan kabul mektubu gelince aslında Ürdün'den de aynı zamanda kabul mektubu geldi. Ama ben Mısır'ın kabul mektubunu üniversiteye verdim. E, daha sonrasındaki işlemleri hallettim. Şu anda işte en son bir ay önce Mısır vizesi için başvurdum. İstanbul'a gittim. Çok çok dua edin inşallah vize çıkar. Birazcık vize konusunda korkularım var. Çünkü Mısır vizeyi çok e, geç veriyor ya da vermeyebiliyor. Vizem de geldiği takdirde inşallah Erasmus stajda altı aylık bir e, Mısır yolculuğuna çıkacağım. E, bana bu konuda çok dua edin. Bir de şunu söylemek istiyorum. Erasmus staj olsun, öğrenim olsun gerçekten stresli işler. Yani sınav belki ilk etapta gözümüze zor gelebiliyor ama sınavdan sonraki süreç insanı daha çok yoran, daha çok efor sarf etmeniz gereken durum. Ben başta mesela ben E, kabul mektubu almak için uğraştım. Esma başka bir şey için uğraştı. Bir de şöyle bir şey var. Bizim fakülteden Erasmus staja giden hiç öğrenci olmamış. İlk defa eğer nasip olursa ben gideceğim. O yüzden önümde de bir örnek yoktu. Ve bazı hocalarım da çok bilgi sahibi değillerdi. Birazcık aksini iddia eden hocalarım da oldu. E, yani çok şükür üç hocam vardı komisyonda. İkisi benim arkamda çok durdu. Onlara da çok teşekkür ederim. Ee, ama tabii ki de bunların hepsi geçiyor. E, kabul mektubu aldıktan sonra e, birazcık aslında bu yoldayken nasıl yürüyeceğinizi kendiniz öğrenmiş oluyorsunuz. Biraz zor olur.
Ama asla pes etmeyin. Bu süre zarfında da Saliha, Sevgi ve Esma arkadaşıma çok teşekkür ederim. Çok destekçi oldular bana. Ben özellikle yani İlahiyat Fakültesi öğrencilerinin bu tarz programlardan daha çok yardımcı, yani ne yardımı ya? Bu tarz programlardan daha çok haberdar olmalarını, daha çok bu fırsatları değerlendirmeleri taraftarıyım. Özellikle ben şöyle yani şöyle düşünüyorum. İlahiyat öğrencileri Erasmus staj programını çok fazla bilmiyorlar ya da gerek görmüyorlar. Hani gideyim yurt dışında eğitim alayım. Yani neden sebebini bilmiyorum ama rağbet açıkçası az. Ama inanıyorum ki bu seneden sonra kendi başta kendi fakültemde, sonra beni izleyen ilahiyatçı arkadaşlarımın Erasmus staj programını e, fay, programından faydalanacaklarını düşünüyorum. Bu şekilde e, yani benden istediğiniz bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz ya da yeni video fikirleri, işte Rabia bu nedir, şu tarz bir video çekersen çok güzel olur dediğiniz videolar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Selametle.